Selamünaleyküm dostlar. Etiket Tofaş birinci sezon birinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, konuştuk. Yani e, o çiftlikle. Çiftliğin biraz işleri yokmuş şu anlık e, kış olduğu için. Ama bu bölümden sonra arkadaşlar üçüncü e, bölümde, hani ikinci sezon üçüncü bölümünde arkadaşlar e, traktörle bize nakliyat e, verecekler. Gideceğiz, nakliyat çekeceğiz. Şimdi biraz traktör işi varmış. Ben dire benim işim bizim işimiz vardı ama bizim dostumuzun bir e, nakliyat çekecek dedi. Hastaymış dostları. Onu dedi tır dedi sen kullansan dedi olmaz mı dedi. Olur dedim ben dedim. E, on bin dolar e, o on bin T L para vereceğiz. Para alacağız. E, beş bin T L'sini o arabanın sahibine vereceğiz. beş bin T L'sini kendimize. E, ondan sonra e, dayı e, gideceğiz. Traktöre şey edeceğiz. İş göreceğiz. Dayı, dayılar. Arkadaşlar e, Hüsamettin Gazik ben şu an. E, karakter değişti yani. O yüzden yani e, şehirde şu an şehirde olsun sıkıntı yok yani. Aynen. Hadi. Hadi gülüm yandan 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 oynasın handan bırakır candan. Abi tığımız yak acar ya. Bendeki tığ sende var mı kardeş ya? Kimsenin böyle tığı yoktu bak, kırmızı. Kıpkırmızı yakıyor kardeş. Yakarım diyor. Al satarım bal satarım düşmanlarımın altına ettim diyor. Bak geç sapsarı kardeş. Ödün. Aa, sıkıntı var. Evet. Ee, oyun ayarı ok butonları değil, ee, şey direksiyon aynen. Ama ne döndük anasını amı var gibi. Bu da video çekme hatası oldu. Of.